Deniz, duyguları ve bilinçaltını sembolize eder. Denize girmek, duygusal bir rahatlama ya da içsel bir keşif anlamına gelebilir. Denizde yüzmek, yeni bir başlangıç yapma arzusunu veya hayatta yeni bir döneme geçişi simgeler. Bu, kariyer, ilişkiler veya kişisel gelişim alanında olabilir. Denize girmek, özgürlük hissi ve stres atma anlamına gelebilir. Rüya sahibi, hayatında rahatlamak ve yeni deneyimlere açık olmak isteyebilir. Denize girmek bazen risk alma isteğini de simgeler. Bu, bilinmeyen bir duruma adım atma cesareti göstermek anlamına gelebilir. Deniz, duyguları ve bilinçaltını sembolize eder. Denize girmek, duygusal bir rahatlama ya da içsel bir keşif anlamına gelebilir. Denizde yüzmek, yeni bir başlangıç yapma arzusunu veya hayatta yeni bir döneme geçişi simgeler. Bu, kariyer, ilişkiler veya kişisel gelişim alanında olabilir. Denize girmek, özgürlük hissi ve stres atma anlamına gelebilir. Rüya sahibi, hayatında rahatlamak ve yeni deneyimlere açık olmak isteyebilir. Denize girmek bazen risk alma isteğini de simgeler. Bu, bilinmeyen bir duruma adım atma cesareti göstermek anlamına gelebilir.